Merhaba arkadaşlar, bugünkü YouTube yayınımız çok güzel bir yayın. Mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Türkiye'de gönüllü olmanızı tavsiye ettiğimiz dernek, vakıf ve sivil toplum kuruluşları hangileridir? Bunların üzerinde duracağız. Harika sivil toplum kuruluşları var. Gerçekten dezavantajlı gruplara, ihtiyaç sahiplerine ve özellikle çocuklara ve kadınlara çok güzel faaliyetlerde bulunan kurumlar var. Siz de bu kurumların gönüllüsü olarak, bir parçası olarak kişisel gelişiminize katkıda bulunabilir, kariyerinizde çok güzel bir noktaya gelebilir ve güzel bir network edinerek çevrenizi genişletebilirsiniz. Ama en önemlisi yardım ettiğiniz, hayat kalitesini yükselttiğiniz insanların gözlerindeki ışıltıyı gördüğünüz zaman sizin içinizde oluşacak mutluluk duygusu sivil toplumun en büyük artısı. İlk kurumumuz lösev. Zaten LÖSEV'i duymayan yoktur aranızda diye düşünüyorum. LÖSEV, lösemili çocuklara, öncelikli olarak çocuklara, daha sonrasında artık yetişkin lösemi ve kanser hastalarında destek veren bir sivil toplum kuruluşu. LÖSEV'de zaten çok çeşitli hem bağış hem de gönüllü olma seçenekleriniz var. Gönüllü ol linkine tıkladığınızda gönüllü kayıt formuna ulaşabilirsiniz. Eğer lösemili çocuklarla ilgili bir projem var diyorsanız yine LÖSEV'e buradan bildirebilirsiniz. Gönüllü üyesi olarak neler yapabilirsiniz? Onları inceleyerek kendinize uygun gönüllü formatına başvuruda bulunabilirsiniz. İkinci sitemiz, ikinci kurumumuz diyelim. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı. Yine çok köklü bir kurum. Senelerden beri artık kurumsallaşmış yapısıyla güven veren bir kurum. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı ile eğitime, özellikle çocukların eğitimlerine çok güzel artı değerler katabilirsiniz. Çocuklarla çok güzel organizasyonlarda birlikte olabilirsiniz. Bir çocuğun hayatına artı değer katmak, onun rol modeli ablası veya abisi, rol modeli abisi, ablası olmak gerçekten çok önemli. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na gönüllü ol seçeneğiyle tıkladığınızda gönüllülerin gerçekleştirdiği projeler, gönüllü olarak neler yapabilirsiniz gibi seçeneklere ulaşabilirsiniz. Burada eğitim gönüllülerinde gönüllü olmak için ne gibi şartlar lazım onlara da bakabilirsiniz. Benim çok tavsiye ettiğim kurumlardan biri, kendim de gönüllülük yaptım. Aynı zamanda LÖSEV'de de gönüllülük yapmıştım. Mutlaka Katılmanızı öneriyorum. Üçüncü kurumumuz Toplum Gönüllüleri Vakfı. Toplum gönüllüsü gençlerle Türkiye'nin her yerinde ihtiyaç sahiplerine ve dezavantajlı gruplara, doğaya, çevreye ve hayvanlara yönelik birçok farkındalık eylemiyle siz de katkıda bulunabilirsiniz. Toplum Gönüllüleri gönüllü ol seçeneğinden başvuru yap dediğinizde üniversite öğrencisiyseniz soldaki formu, mezun yetişkin gönüllüsüyseniz olmak istiyorsanız sağdaki formu doldurabilirsiniz. Mutlaka dediğim gibi üye olmanızı tavsiye ettiğim, gönüllülük yapmanızı tavsiye ettiğim kurumlardan biri. Dördüncü kurumumuz Türkiye Erozyonla Mücadele Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı, TEMA. Başta toprak olmak üzere tüm doğal varlıkların korunması amacıyla kuruldu TEMA. Hayrettin Karaca'yı rahmetle anıyorum. Hayrettin Karaca'nın önderlik ettiği bir kurum ve çok güzel bir şekilde devam ediyor TEMA. TEMA'da gönüllülük seçeneğiyle nasıl TEMA gönüllüsü olurum? Sevdiklerinizle, öğrencilerinizle bir öğretmenseniz veya bireysel olarak gönüllü olabilirsiniz. TEMA gönüllüsü ne yapar? Buradan örgütlenme gönüllüleri, saha gönüllüleri ve destek gönüllülerini inceleyebilirsiniz. Gönüllülük modeline mutlaka göz atmanızı tavsiye ediyorum. TEMA'da çok köklü bir kurum. Mutlaka inceleyin. Beşinci kurumumuz Mor Çatı Kadın Sığınağı Vakfı. Keşke böyle bir kurum olmasa. Keşke kadına şiddet olmasa ve böyle bir kurum olmasa. Maalesef kadına şiddet var ve her gün daha çok da artıyor. Bununla ilgili yapabilecekleriniz Mor Çatı Kadın Sığınağı Vakfı'nda hem kadınlara yardımcı olmak, şiddete uğrayan kadınlara, hem de Mor Çatı Kadın Sığınağı Vakfı'nın eylemlerini ve farkındalık kampanyalarını yaygınlaştırmak amacıyla birçok şekilde destek olabilirsiniz. Mor Çatı'nın sitesinde bir gönüllülük formu yok. Ama siz kadına yönelik şiddetle ilgili bir çalışma yapmak istiyorsanız bizimle iletişime geçin seçeneğinden Mor Çatı Kadın Sığınağı Vakfı ile iletişime geçebilirsiniz. Aynı zamanda bağış yapabilirsiniz. Bağış yapmak da güzel bir seçenek. Altıncı kurumumuz Türkiye Eğitim Vakfı. Yine eğitim konusunda çok köklü bir dernek. Türkiye Eğitim Vakfı ile eğitim çalışmalarına destek olabilir. Bu çalışmalarda gönüllü olabilir. Çevrenizi Türkiye Eğitim Vakfı'na yönelik bağış kampanyalarına yönlendirebilirsiniz. Eğitim konusunda gerçekten ihtiyaç sahiplerine birçok burs sağlayan, üniversite öğrencilerine birçok yurt dışı bursu da sağlayan, onu da belirtmekte yarar var, bir kurum.
Çalışmalarını yaygınlaştırarak ve TEV'de kurumsal olarak eğer ilinizde tev varsa oraya ziyaret ederek etkinliklerinde yer alarak siz de Türkiye'de eğitime bir katkıda bulunabilirsiniz. 7. kurumumuz Greenpeace. Greenpeace dünyanın harekete geçen iyi insanlara ihtiyacı var diyor. Küresel bir kurum Greenpeace. Türkiye'de de birçok faaliyete imza atıyor. Genellikle bağış toplama üzerine ve farkındalık eylemleri üzerine. Biraz sert eylemleri var Greenpeace'in tabii. Genelde çok ciddi eylemler yaparak biraz da kolluk kuvvetlerinin <laughs> dikkatini çeken eylemler bunlar. Genelde yaka paça toparlanarak götürülme olarak bitiyor ama siz de imza vererek Türkiye'nin bir plastik çöplüğü olmasın mesela, Kahramanmaraş Nefes Alsın kampanyası gibi bu kampanyaları çevrenizde yaygınlaştırarak Greenpeace'e destek olabilirsiniz. Aynı zamanda Greenpeace'in dergisine abone olabilirsiniz, destekte bulunabilirsiniz. Aynı zamanda Greenpeace'le harekete geç linkinden Greenpeace'le iletişime geçerek onların kampanyalarında ve eylemlerinde faaliyet gösterebilirsiniz. 8. sitemiz AÇEV, Anne Çocuk Eğitim Vakfı. Hayattaki en önemli konulardan biri dediğim gibi çocuk. Bir çocuğun geleceğe güvenle bakması, sağlıklı ve mutlu bir şekilde eğitim alması bir ülkenin kalkınmasında çok önemli. Siz de bu konuda destek olmak istiyorsanız AÇEV'e, Anne Çocuk Eğitim Vakfı'na bağış yapabilirsiniz, alışveriş yapabilirsiniz, kampanyanızı yaratarak AÇEV için koşabilirsiniz veya gönüllü olabilirsiniz AÇEV'e. AÇEV'in sitesini de mutlaka inceleyin. Çok güzel bu arada raporları var. AÇEV'i tebrik ederim. Çalıştıkları konularda yayınları çok güzel. Mutlaka sadece anne ve çocukların değil, babaların, dedelerin, babaannelerin de mutlaka okuması gereken yayınlarda bulunuyorlar. AÇEV'i çevrenizde de tavsiye edebilirsiniz. 9. kurumumuz Yeşilay. Anlatmaya gerek yok Yeşilay'ı. Yeşilay kötü alışkanlıklarımızı bırakmamız için kurulmuş bir <laughs> dernek diyebiliriz aslında. Gençlerin ve özellikle çocukluk çağındaki insanların kötü alışkanlıklara bulaşmamaları konusunda çalışmalar yapılan bir kurum. Buradan hem kariyer seçeneklerini Yeşilay'da, hem bağış seçenekleri, hem de üye ve gönüllülük seçeneklerini seçerek Yeşilay'ın kampanyalarında çalışabilirsiniz. Aynı zamanda Yeşilay Market'ten alışveriş de yapabilirsiniz. Bu arada bunu söylemişken daha önceki sitelerde de birçok sitede alışveriş seçeneği de var. Çok güzel tişörtler, bardaklar veya farklı ürünler olabiliyor. Bu kurumlara destek olmak amacıyla alışveriş de yapabilirsiniz.
Dokuzuncu sitemiz Tohum Otizm Vakfı. Yine çokça duyduğunuz bir vakıf olabilir. Özellikle SMS kampanyaları konusunda çok aktif Tohum Otizm Vakfı. Birçok sanatçının veya ünlü olarak nitelendirilen kişilerin de katıldığı kampanyalarda bulunuyorlar. Tohum Otizm Vakfı'nda da gönüllülük yapabilirsiniz. Burada neler yapabilirsiniz seçenekleri var. Vakıf destek programı, okul destek programı ve savunuculuk farkındalık programı gibi gönüllülük faaliyetlerinde bulunabilirsiniz. Tohum Otizm'in sitesinde ziyaret ederek mutlaka incelemenizi öneriyorum. Yine çok köklü bir dernek, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği. Benim de üniversitede gönüllülük yaptığım, üniversite sonrasında da profesyonel olarak olmasa da profesyonel ruhla çalışmaya çalıştığım bir dernek. Türkan Saylan hocamızın kurduğu bir dernek. Gerçekten kız çocuklarının özellikle doğu bölgesinde veya ekonomik ve sosyal olarak az gelişmiş bölgelerde kız çocukların okumasına yönelik çok ciddi adımlar attı Çağdaş Yaşam. Siz de Çağdaş Yaşam'ın gönüllüsü olmak istiyorsanız ÇYDD'nin sitesine girerek gönüllü olmak seçeneğini tıklayarak gönüllüsü olabilirsiniz. Bir sonraki sitemiz ise belki hiç duymadınız. Ben bir gazetede okumuştum Pazar ekinde. Gerçekten çok ilgimi çekti ve harika bir dernek konu olarak. Hiç tanımıyorum derneği, onu söyleyeyim. Hani içindekileri de tanımıyorum yönetim yapısı olarak. Umarım her şey çok yolunda gider ve faaliyetlere artar. Yüzümle Mutluyum Derneği. Burada da hikayesi var. Öznur ve Emre Erdal çiftinin kızları Elif'le ilgili bir hikaye. Nadir görülen Treacher Collins sendromu ile dünyaya geliyor. Bu sendromla ilgili yüz bölgesinde benzer anomalileri yaşayan bireylere ulaşıyorlar ve böyle bir dernek kuruyorlar. Yani size şöyle kısaca söyleyeyim. Yüz bölgesinde doğuştan veya sonradan gelen kalıtsal bir durum olan kişilerin topluma adapte olması ve toplumdan dışlanmaması ile ilgili bir dernek. Ben konu olarak çok beğendim. Kendim de gönüllü olmayı düşünüyorum. Burada Yüzümle Mutluyum Derneği'nin sitesinde gönüllü ol seçeneğiyle gönüllülük yapabilirsiniz. Ben de nasıl gönüllülük faaliyetleriyle yaptığını merak ediyorum açıkçası. En kısa zamanda sitemizde de desteklemeyi düşünüyorum. Son 3 derneğimiz bizim çok irtibatta olduğumuz, yüz yüze tanışamasak da birçok ilanını yayınladığımız ve güvenilir bulduğumuz 3 dernek. İlki Sorgun Gençlik Derneği. Sorgun deyince neresi diyebilirsiniz? Yozgat'ta Sorgun. İnanılmaz işler yapıyorlar. Yani burada bir gönüllü ol seçeneği yok. Bağışçı olabiliyorsunuz. İnanılmaz işler yapıyorlar. Online eğitimler, projeler, yurt dışı projeler.
Ve burada birçok paydaşlarla yapılan ortak etkinlikler. Sorged'in sitesini sık sık ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Online eğitimlerine katılabilirsiniz. Ve bağış yaparak bu güzel derneğin ayakta durmasına katkıda bulunabilirsiniz. Bir sonraki derneğimiz ise Pi Gençlik Derneği. İzmir'de bir dernek. Benim bildiğim kadarıyla bir gönüllülük yapısı yok. Pixel Team diye bir ekipleri var. Yılda bir kez bu ilana çıkıyorlar ve burada hakkımızda bölümünde Pixel Team bölümünden bakabilirsiniz. Pixel Team'e üyeler seçiyorlar ve bu üyeler PX elçileri derneğin faaliyetlerini yürütüyor. İzmir'deyseniz mutlaka uğrayın. Güzel bir gençlik derneği. Gençlere yönelik Avrupa Gönüllü Hizmeti, eski adıyla tabii bu. Yeni adıyla Avrupa Dayanışma Programı, Erasmus gibi projelerle birçok gencin hayatını değiştiriyor diyebilirim. Çok aktif bir dernek. Sitesinden ulaşabilirsiniz bilgilere. Aynı zamanda İzmir'de ziyaret edebilirsiniz. Son kurumumuz ise Hayat Sende Derneği. Benim 6 yıl önce tanıştığım bir dernek. Devlet koruması altında yetişen bir grup genç tarafından kuruldu ve devlet korumasında yetişen çocuk ve gençlerin temel yaşam becerilerini kazanmış şekilde ayrımcılığa uğramadan hayata atılmasını amaçlıyor. Belki kampanyalarını görmüşsünüzdür. 18 yaş yurtlardan ayrılmak için çok erken kampanyası düzenlemişlerdi. Birçok koruma altında yetişen gence çok katkıda bulunuyorlar. Burada katkı bölümünden gönüllülük formuna ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Hayat Sende için koşuya katılıp onlar için bağış toplayabilirsiniz. Bu derneklerin dışında birçok dernek olabilir atladığım. Siz yorumlara yazarsınız. Bunlar tabii kötü niyetle atlanmış şeyler değil. Yani burada 30 tane derneği de tanıtmak biraz zor olabilir. Eğer yorumlarda belirtirseniz şu dernekte var, bu vakıfta harika işler yapıyor derseniz bu videonun ikinci versiyonunu çekeriz ve birçok genci sivil topluma kazandırmış oluruz. Sivil toplum harika arkadaşlar. Sivil toplumda çalışmak çok güzel bir duygu. Mutlaka tavsiye ediyorum. Eğer hayatta bir sivil toplum kuruluşunda çalışmamışsanız hayatınızda birçok şey yarım kalmıştır diyebilirim. Size sivil toplumlu günler diliyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere.